Öne çıkan başlıklarda malumunuz dün e, akşamdan beri özellikle Doğu Anadolu bölgesinde kar yağışı başladı. Türkiye genelinde fırtına ve tipinin etkili olacağı meteorolojinin verdiği bilgiler Doğu Anadolu bölgesinde de önümüzdeki bir hafta içinde benzeri yağışların olacağı yönünde uyarılar var sevgili izleyiciler. Vatandaşlar sıkça uyarılıyor. VanGölü T V ana haber merkezine, yani Van'ın ana haber merkezine neler yansıdı? Dilerseniz hep birlikte güne ilişkin başlıkları birlikte değerlendirelim. Sevgili seyirciler, Van'da etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz yönde etkiledi. Kar yağışı ve tipi Bahçesaray'da beş, Başkale'de kırk üç, Gevaş'ta on üç, Gürpınar'da yirmi iki olmak üzere toplam seksen üç yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapandı.
Van'da etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Başkale'de dün gece başlayan kar yağışı hayatı olumsuz etkileyerek kırk üç yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapandı. Dün gece saatlerinden itibaren başlayan yoğun kar yağışı sabah saatlerine kadar sürdü. İlçe merkezinde otuz santimetre olan kar kalınlığı yüksek kesimlerde ise seksen santimetreye kadar ulaştı. İlçeye bağlı kırk üç yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapanırken Van Büyükşehir Belediyesi ve Başkale Belediyesi ekipleri kapanan yolların tekrar ulaşıma açılması için yoğun çalışma başlattı. Kar yağışının beyaza bürüdüğü ilçede vatandaşlar güne karla uyanırken belediye ekipleri de ana caddeler ve sokaklarda kar küreme ve temizleme çalışması yaptı. Park halindeki bazı araçlar tamamen kara gömülürken işe giden vatandaşlar ise araçlarının üzerini kürekle temizledi. Kar yağışı diğer ilçelerde de etkili oldu. Kar yağışı ve tipi nedeniyle Bahçesaray'da beş, Gevaş'ta on üç, Gürpınar'da yirmi iki olmak üzere toplam seksen üç yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapandı. Van Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı ekipleri kapalı yolları açmak için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.